Efendimiz buyuruyor ki yetbe'ul meyyit selâfe. Ölüyü üç şey takip eder. Ehluhu ve maluhu ve ameluhu. Ailesi, malı ve ameli. Feyercu ithnân ve yebqa vahide. Onların ikisi geri döner, bir şey kalır onunla. Ailesi ve malı onu bırakacak. Hiç çaresi yok. Onunla dönecek tek şey nedir? Amelidir. Başka da hiçbir şey yok. Peygamber aleyhissalatü vesselam anlatıyor. Diyor ki sizden biriniz öldüğünde ya'lemul meyyit men yugassiluhu. Ölü onu kimin yıkadığını bilir. Ve men yukeffinuhu. Kimin kefenlediğini bilir. Kimin namazını kıldırdığını bilir. Onu kimin defnettiğini bilir. Çünkü ölü farkında değildir. Hala hayattaymış gibi devam eder. Sonra diyor Peygamber aleyhisselam, götürüp onu mezara koyarlar. Herkes dağılırken o da kalkmak ister. Tam o esnada işte kafayı vurur ve orada anlar. Ölen benmiş. Peygamber aleyhisselam anlatıyor, diyor ki hatta yesma'u ala kademeyhi. Ta ki oradan gidenlerin ayak seslerini duyar ölü. Fece'el meleken. Ona iki melek gelir. Feyekuden. Onu oturtur. Bağdaş kurdurur. Feyenfukur ruh. Ona ruh tekrar geri üflenir. Tekrar ruhu ona iade edilir. Akabinde münker nekir gelir. Normalde ne vardır? Aklınızda bulunsun. Bir deveyi boğazlayıp, yüzüp, parçalayıp dağıtacak kadar bir miktar orada bir iki kişinin bulunup Kuran okuması sünnettir. E şimdi bir an önce taziye evine koşalım diye uğraşıyoruz. Niye? Yemek vereceğiz. Caiz olmayan olaylardan bir tanesi. Caiz değil. Şayet diyor ameli varsa münker nekir ona böyle nurani surette gelir. Amel yoksa münker nekirin elinde liste var. Bunlar sınıfı geçenler, bunlar sınıfta kalanlar. Sınıfı geçenlere nurani bir şekilde geliyor. Sınıfta kalanlara kulağının dibinde yıldırım çarparcasına geliyor. Peygamber aleyhisselam diyor ki sonra o melekler ona diyecekler ki men rabbuke, Rabbin kim? Şayet sınıfı geçmişse zaten cevap verecek. Peygamberin dinin, kıblen bunları soracak. Ama en önemli soru geliyor. Sayı hadise. Karşıda bir zat belirecek. Diyecekler ki herkese bu zatı tanıyor musun? Şayet ölen kişi Müslümansa, müminse ve salih amelleri varsa diyecek ki evet ben onu tanıyorum. O benim peygamberimdir. O bize kitapla geldi. Herkese gösterilecek. Biz görmedik, nereden tanıyoruz? Yolunu takip ettik ya, dediğini yaptık ya. Seven sevdiğiyle beraberdir. Mevla kalbimize düşürecek.
İşte o zaman diyor Peygamber Aleyhisselam, asıl verilmesi gereken cevap bu. Bu cevap üzerine melekler diyecekler ki bak şu pencereden dışarıya bak. Senin normalde gidebileceğin yerlerden birisi bu cehennemdi. اَتَسْتَبْدِلُونَ اللّٰهَ بِالْجَنَّةِ. Ama sen sınavı geçtin, Allah cennetle değiştirdi. Sonra bir pencere açılacak, bir kandil böyle bir direk şeklinde nurdan bir işaret. Burası senin cennette gideceğin yerindir denilecek ve birdenbire kabri cennet bahçelerinden bir bahçe olacak. Amel yoksa, münafıksa, kafirse ona da sorulacak. Bu kimdir? Bu kimdir? Onun cevabı da şu olacak diyor Peygamber Aleyhisselam. Benden önce gelip geçenler vardı. Ya bizim komşular vardı, benden önce ölmüştü. Annem babam benden önce ölmüştü ya. Onlar ne diyorsa ben de aynısını söylüyorum diyecek. Bu kim bu? Cevap yok. Tanımıyor, bilmiyor. Benden öncekiler ne demişse ben de onlara tabiyim. Ben de aynısını söylüyorum. İşte tam o esnada şu ense kısmına bir balyozla vurulacak. İmam-ı Gazali Hazretleri diyor ki, sanki dünyanın bütün ağaçları, demirleri ve taşları o balyoza yüklenmiş gibi tam buradan bir balyozla vurulacak, öyle bir çığlık koparacak ki Allah muhafaza eylesin, o kabirde bulunanların tamamı onun o sesinden rahatsız olacak. Hepsi. Ona da gece gündüz kabirde azabı gösterilecek. Gece gündüz. Senin gireceğin azap işte bu. Kabri de Allah muhafaza cehennem çukurlarından bir çukur olacak.